Batı dünyası açısından Kıbrıs politikaları belirlenirken iki aksam vardır. Birincisi, kendi ulusal güvenliklerinin devamını sağlamak ve istikrarlı bir şekilde bu güvenliğin devam etmesini istemek. İkincisi ise kurmuş oldukları ticari ilişkilerin devamlılığını sağlamak ve genel itibariyle ticareti daha da artıracak kontrol mekanizmaları oluşturmak. Dolayısıyla Batı'nın Kıbrıs algısı bu iki parametre üzerindedir. Biri Müslümanmış, biri Hristiyanmış, biri azınlıkmış, biri çoğunlukmuş çok kayda alınan kavramlar değil. Akdeniz politikalarını aşağı yukarı iki yüz iki yüz elli yıldır belirleyen dört büyük devlet var. Bu süreç ancak İkinci Dünya Savaşı'na kadar geliyor. Birincisi Rusya, İngiltere, Fransa, İtalya, Osmanlı ve Osmanlı'nın bekası üzerine kurulan Türkiye Cumhuriyeti. Hatta Türkiye İspanya'nın önüne geçtiği dahi söylenebilir. Bu durum bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri Monroe Doktrinini artık iptal edip Avrupa'nın işlerine Orta Doğu ile ilgilenmek durumunda kaldı. bin dokuz yüz elli yedi yılıyla birlikte, biraz sonra onu ifade edeceğim, Akdeniz'de belirleyici bir aktör olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda biz genel itibariyle İngiltere'nin Kıbrıs algısına, siyasal algısına bir bakalım. Neden bu aktör e, garantör devlet olarak Kıbrıs'ın çözülmesini veya çözülmemesini istiyor veya çözülme algısının ne olduğu üzerine duruyor. Birincisi, bunu e, bazı konuşmacılar benden önce ifade ettiği kısa keseceğim. Güneşi batmayan İngiltere Hindistan'a ulaşabilmek için bu hattın en kısa yolunu istiyor. Bu hat şuradan Delhi'den kalkan bir tren, özür diliyorum gemi, Liverpool limanına gidebilmesi için aşağı yukarı bin iki yüz, pardon on iki bin deniz mili mesafede gitmesi lazım. Şuradan kalkan bir gemi Süveyş kanalından geçer, Cebeli Tarık'tan geçerse aşağı yukarı yedi bin deniz mili civarında bir yarı yarıya bir kârdır bu. Dolayısıyla imparatorluk yolu için ilgilendiğinden dolayı İngiltere'nin Kıbrıs'a ilgilenmesi rastlantı değildir diyoruz. Ama İngiltere'nin Kıbrıs'a ilgilenmesi sadece Kıbrıs'a ilgilendiği için değil, hayır. Berlin Antlaşması onu söylemiyor. Bakın, Cebeli Tarık'ı bin yedi yüz dörtte alıyor. Malta'yı bin sekiz yüzde alıyor. Kıbrıs'ı bin sekiz yüz yetmiş sekizde alıyor ve Mısır'ı bin sekiz yüz seksen ikide işgal ediyor. Bu hattı lütfen şuradan düşünün. Doğu Akdeniz'den Batı Akdeniz'e kadar ortadan geçen bir güvenlik hattı oluşturuyor. Burayı da lütfen düşünün. Afrika'daki boynuzu da bir düşünün. Cibuti onu da işgal ediyor. Aynı zamanda Afrika'nın işgalini lütfen bir bakın. bin sekiz yüz altmış beşten bin sekiz yüz doksan sekiz yılına kadar İngiltere Afrika'yı kuzey-güney hattında Nil Deltası boyunca işgal ediyor. Sırf bu güvenliği oluştursun diye. Bu durum Birinci Dünya Savaşı'na kadar geliyor. Birinci Dünya Savaşı'nın yine insan faktörü yok. İngiltere'nin bu sistemi koruyabilmesi için askeri üs, propaganda ve istihbarat sistemi içerisinde Kıbrıs'ı kullanıyor.
Bu durum İkinci Dünya Savaşı'na kadar geliyor. İkinci Dünya Savaşı'nda İngiltere bu bölgelerden galip geldiği halde çekilmek durumunda kaldığından Orta Doğu'daki ebedi çıkarlarını koruyabilmek için iki bölge kalmıştır. Bir Mısır, ikincisi de Kıbrıs. bin dokuz yüz elli altıda Mısır hareketiyle Mısır'dan çekilince geriye kalan tek mesele, tek bir yer var, o da Kıbrıs'tır. Dolayısıyla İngiltere'nin Kıbrıs'tan çekilmesi hiç arzu edilmeyen bir şey değil. Ama aynı dönemde Kıbrıs'ta uluslaşma hareketleri, tırnak içinde söylüyorum, başladığı iddia ediliyor. Rumların ortaya koymuş olduğu hareketlerle adada çatışma alanına dönüyor. Bu meseleden mümkün olduğu kadar kurtulabilmek için İngiltere NATO sistemi içerisinde çözüm planlarını geliştiriyor. İşte bu Kıbrıs'ın kırılma noktalarından biri. Böylece Kıbrıs ister istemez NATO'nun şemsiyesi, şemsiyesi altına giren bir ada konumuna dönüştü. Ve çok ince bir siyaset takip eden İngiltere, adayı egemen üs, bir önceki konuşmacımız ifade ettiği gibi, egemen üs kavramını geliştirerek adadan çekiliyor ama adada bulunuyor. Sorunu ise iki ana vatana, iki etnik topluma veriyor. Böylece biz aşağı yukarı elli yıldır bu sorunla mücadelesiz ama İngiltere istediğini elde ediyor. Çok basit ve çok etkili bir yöntem. İngiltere'nin bugünkü durumu genel olarak baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Soğuk Savaş'ın bitimine kadar adada bölünme opsiyonunu konuşmak kaydıyla, bölünsün demiyor. Ama Rumları tehdit mekanizmasıyla bölünme opsiyonunun konuşulmak kaydıyla görüş savunurken doksandan sonra A B süreci gündeme geldikten sonra adanın birleşmesini kendi ulusal çıkarları için daha etkin ve daha e, sistematik olarak düşündüğü söylenebilir. Yine İngiltere'nin önümüzdeki dönemde adadan çıkmayacağını tahmin ediyoruz. Çünkü iki bin dört katılım ortaklığı anlaşması imzalanırken Rum yönetimiyle Kıbrıs Cumhuriyeti adı altına bir anlaşma imzalıyor ama bunu katma protokole tahvil etmiyor. İki ayrı devletin, egemen devletin konusu. O yüzden İngiltere, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin eğer bir anlaşma olmayacaksa bu şekilde devam etmesi kendi egemen çıkarları için son derece etkin olduğu söylenebilir.